Merhaba.
Merhaba Hüma Hanım. Buyurun.
Ne alırdınız hanımefendi?
Sadece su.
Peki efendim.
Fuat Bey.
Buyurun. Sizi dinliyorum.
Bunlar araştırmanızı istediğim kişinin fotoğrafları. Adı Selin Bulut. Fransız vatandaşı. Burada da kaldığı otelle ilgili bilgiler ve diğer detayları bulabilirsiniz.
Ne zaman başlamamı istersiniz?
Hemen. Acil ve önemli bir mesele benim için.
Peki Hüma Hanım, tam olarak ne istiyorsunuz benden?
Selin Hanım'ın geçmişini. Tüm ayrıntılarıyla.
Fransa'ya gitmek gerekebilir.
Hiçbir masraftan kaçınmayın. Fuat Bey, sizi bana tavsiye eden dostum aynen şöyle dedi. Eski emniyetçidir ve çok tecrübelidir. Size güveniyorum.
Siz hiç merak etmeyin Hüma Hanım.